Dostlar, selam ve sevgiler olsun kıymetli dostlar. Çanakkale'den, Eceabat'tan, Seddülbahir'den, Arıburnu'ndan, Anzak Koyun'dan, Çanakkale Boğazı'ndan selam olsun kıymetli dostlar. Evet, bugün bizim yolumuz Çanakkale Boğazı'na geldik. Şu an ecdadımızın koyun koyuna yattığı aziz topraklardayız kıymetli dostlar. Kızılay Ağadere Şehitliği'nin hemen yanı başındayız. Hemen yanı başımızda Kilitbahir var. Seddülbahir, Arıburnu, Anzak Koyu, Bigalı Kalesi, efendime söyleyeyim Zığındere, Kanlı Sırt. Böyle bu bölgelerde tamamı evet ecdadımızın koyun koyuna yattığı yerlerdir. 256 bin şehidin olduğu söylenir ama inanır mısınız yarım milyon insanımız bu cennet vatanın toprağının üzerinde. Al bayrağımız şöyle hemen dalgalanıyor. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrin battığı yerdir der. Her zaman bu bölgeden geçtiğimiz zaman ecdatlarımıza yad ederiz kıymetli dostlar. İnanır mısınız şu cennet doğa için nice kefensiz yatan baba yiğitlerimiz vardır. Rabbim cümlesinden razı olsun. Bizler de şu an <clears throat> Çanakkale Kızılay Ağadere şehitliğin içindeyiz. Buralarda gezilmesi, görülmesi yerlerdir. Kabe'den sonra en çok bizim ziyaret etmemiz gereken yerlerin başındadır kıymetli dostlar Çanakkale. Çünkü binlerce kefensiz yatan nice baba yiğitlerimiz, nice isimsiz kahramanlarımız var. Bu cennet vatanı bizlere miras bırakmışlar. Çanakkale geçilmez demişler o yiğitler, o pehlivanlar, o isimsiz kahramanlar. O yüzden Rabbim cümlesinden razı olsun. Aziz memleket Çanakkale'den, Çanakkale Boğazı'nın hemen kenarından hepinize kucak dolusu sevgiler, selam olsun kıymetli dostlar. Ve selam.